Ses kontrol, ses deneme, ses bir iki üç. Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, yepyeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sesim nasıl geliyor? Ses deneme, ses bir iki üç, ses kontrol. Eyvallah, teşekkür ederim. İsa Bey hoş geldiniz. Mustafa Acizkul, aleykümselam, hoş geldin. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yayına. Bu akşam çok güzel bir konudan bahsedeceğim. Güzel bir konuyu işleyeceğiz inşallah. Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkmadan önce gerçekleşecek olan o büyük merasim, kutsal emanetlerin kendisine verilmesi kim tarafından olacak, kim tarafından yapılacak? Son zamanda son zamanda birçok kişi bunu konuşuyor ve Google'da özellikle en çok aratılan konulardan biri de bu arkadaşlar. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Yo, engellemedim kimseyi. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Mehdi Aleyhisselam inşallah yakın zamanda zuhur edecektir. Çünkü bunu Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri e, özellikle sohbetlerinde Mehdi'den çok bahsederdi ve onun çıkışından önce yaşanacak olan büyük bir olaydan haber vermişti. E, ve Arap Baharı gerçekleşti dünya üzerinde. Bütün Arap ülkelerinde ayaklanmalar olmuştu biliyorsunuz bundan yaklaşık beş altı sene önce. Ve hala Orta Doğu yangını devam ediyor arkadaşlar. Tabii bunun önce, bunun sonrasında da e, yine olaylar devam edecek. E, İslam coğrafyasında bir takım sıkıntılar yaşanmaya devam edecek. Ve en son Mehdi Aleyhisselam zuhur edeceği sırada etmeden önce inşallah ona kutsal emanetleri verecek olan bir şahıs var. Bu da yine Şeyh Nazım Efendi'nin bir sohbetinde bir hadisi şerif okuyor. Cami-ü Sağir kaynaklı bir hadisi şerifte e, buyuruyor ki Efendimiz, bir Selim gelir, emanetleri teslim alır. İkinci bir Selim gelir, emanetleri teslim eder. Şimdi bu ilk Selim, Yavuz Sultan Selim Han biliyorsunuz Mısır'dan tüm peygamberlere ait kutsal emanetleri aldı ve getirdi. E, ve şu an hepsi İstanbul'da arkadaşlar. Saltanatın son bulduğu yerde ve hilafetin son bulduğu yerde İstanbul'da.
Ve Sur içinde Topkapı Sarayı Müzesi'nde şu an bütün peygamberlerin özel kıyafetleri ve peygamberlere özel bazı önemli eşyalar Topkapı Sarayı'nda bulunuyor. O yüzden hadis-i şerifte bahsedilen birinci Selim Yavuz Sultan Selim Han'dır. Allahu alem. Allah ondan da razı olsun. Ve Mehdi Aleyhisselam için ona kutsal emanetleri teslim edecek o ahir zamandaki ikinci Selim de inşallah o da şu an hayattadır. Şeyh Nazım Efendi'nin sohbetlerinde bunu belki sizler de izlemişsinizdir. Kim olduğunu gösteriyor, açıklıyor ve Şeyh Nazım Efendi'yi de ziyaret etmiş zaten kendisi. Ve o zat da şu an e, Şeyh Nazım Efendi'nin anlatımına göre e, inşallah tabii en doğrusunu Allah bilir. O diyor. Bakalım ilerleyen yıllarda neler olacak, neler yaşayacağız. Hep birlikte bunu göreceğiz arkadaşlar. Bu arada yeni gelenler videoyu beğenirseniz daha fazla kişi katılır yayına. Çünkü siz beğenince YouTube'da öne çıkıyor. Bu yüzden like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Beğen butonuna mutlaka tıklayın ve beğeni sayımız artsın. Evet, o zat şu an İtalya'da yaşıyor diyor arkadaşımızın biri. Gerçekten de ben Fransa'da yaşadığını biliyordum ama yani İtalya'ymış. Evet, dördüncü Selim. İnşallah e, odur gerçekten. Yani Şeyh Nazım Efendi boş konuşmaz bu arada. Çok büyük zatlardan biriydi kendisi. Bu yüzden onun söylediklerine ben çok önem veririm. E, ve yakın zamanda inşallah o günler de gelecektir. Yaşayacağız inşallah. Ve Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru dünyada çok konuşulacak. E, zaten o çıktığında yani dünya üzerinde yeni bir sistem yaşanmaya başlanacak. Tıpkı Osmanlı döneminde olduğu gibi halifelik sistemi olacak arkadaşlar. Çünkü başka türlü olmaz. Hani Mehdi Aleyhisselam'ın dünyaya hükümran olabilmesi için başka türlü bir e, olay olmaz diye düşünüyorum. Sizlerin de bu konuda görüşleri ve yorumları varsa mutlaka şimdi buradan da yazabilirsiniz. E, sohbet chatine. Videonun altındaki yorum kısmına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. İnşallah o günler yakındır diye düşünüyorum. Belki aranızda, şu an aramızda bu konuyla ilgili ve daha fazla bilgiye sahip bazı arkadaşlarımız da vardır. Onlar eğer yorum kısmına yazarlarsa yorumları sabitlerim ve herkes okur o yorumları.
Evet, Engin Alkan hoş geldin kardeşim. iki bin yirmi üç Ramazan'ın yirmi üçünde çok büyük olaylar olacak diyor bazıları. E, bakalım Allah'ın izniyle inşallah e, o günler yakındır gerçekten. Yani Mehdi Aleyhisselam çıkmış mıdır? Yani çıkmış olsaydı şu an dünyanın başında olurdu. Yani dünyanın, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bugüne kadar dünyaya dört kişi malik oldu. Yani sahip oldu. İkisi kafir, ikisi de Müslüman idi. Beşincisi de benim soyumdan gelecek olan Mehdi aleyhisselamdır buyuruyor. Ve bu zat Mehdi aleyhisselam dünyaya e, malik olacaktır. Yani hükümdar olacaktır, hükümran olacaktır. E, ve daha öncekilerin de daha fazla bir şey, haliyle inşallah malik olacaktır. En doğrusunu Allah bilir arkadaşlar, inşallah diyelim. Yani şu an bütün dünya onun zuhurunu bekliyor gerçekten. İnşallah o günler yakındır. Ama dediğim gibi Mehdi Aleyhisselam'a kutsal emanetleri teslim edecek. E, o zatı gerçekten hani hepimiz merak ediyoruz. İnşallah o günleri, o güzel günleri görürüz arkadaşlar. Evet, şu an yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten e, çok fazla yorum var. Yani bu konuyla ilgili bütün hocaların da videoları var YouTube'da. İnşallah e, çıktığında hep birlikte şahit oluruz. Hoş geldiniz Eylül Hanım, Çiğdem Hanım, Erenler. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun. Aleykümselam Mavi Kurt, hoş geldin. Evet, videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yeni gelenlerden özel ricam. Evet, Allah-u Teala'dan emir almayı bekliyordur. Tabii ki de onun zuhuru çok farklı olacak. Yani belki de dünya tarihinin en büyük olayı diyebileceğiz bu olaya. E, gerçekten de öyle. E, dünya tarihinin en büyük olaylarından biri.
İnşallah o günleri görürüz arkadaşlar. Evet, videoyu beğendiyseniz, gerçekten faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın ve yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarda inşallah devam edelim. Bu konuyla ilgili fikirleri olan varsa yazsınlar. Birazdan yayını kapatacağım arkadaşlar ama sizlerin yorumları inşallah bu videoda çok konuşulacak. Yorumlarınızı yazarsınız arkadaşlar. <clears throat> Allah hepinizden razı olsun inşallah. Mehdi'yi bekleyen gerçekten çok fazla kişi var. Zaten Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde gerçek müminler onu aşk ile beklerler buyuruyor. Gerçekten yani bu dönemde reddedenler, inanmayanlar dolu. Ama bir o kadar da inanan, onu bekleyen insan var. Allah herkesten razı olsun. Mehdi'ye hizmet eden herkesten razı olsun inşallah. Evet, yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu arada. Ee, yayını sona erdirmeden önce yayına katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, bir sonraki yayında inşallah arkadaşlar görüşürüz. Bundan sonraki yayınları inşallah daha net bir sesle e, yapacağız. Çünkü canlı yayın için özel bir mikrofon siparişi verdim. Bundan sonraki yayınlarda daha güzel ses duyacaksınız inşallah. Daha net bir şekilde. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.